Senin bu asalaklardan kurtulman lazım önce. Ama merak etme. Ben halledeceğim. Sen, ben, sadece ikimiz. Beni sevdiğini biliyorum. Çünkü ben de seni çok seviyorum.
Yasemin, bir saniye.
Yasemin Hanım, Murat Bey erken döndünüz. Ters bir şey olmadı inşallah.
Yok yok. Biraz başım ağrıdı. Migren herhalde Filiz Hanım, bilmiyorum. Gürültüye falan da gelemedim orada. Bir ağrı kesici alıp yatacağım.
Manyak gibi uğraş. Araya adamlar koy. Rezervasyon yaptır. Kamyonla para dök. Kadın gelsin taş üstünde taş bırakmasın. İşe bak ya Sitare.
Ay aşk olsun şekerim. 3 kuruş için mi söyleniyorsun?
Parasında değilim biliyorsun. Ağzımızdan burnumuzdan geldi be karıcığım. Hani bari Murat'ın kimi götürdüğünü öğreneydik. O da yok. Verimsiz geçti yani benim açımdan.
Sen anneme dokunmazsan ben de oğlumla konuşmak zorunda kalırım.
Numara yapma Barlas.
Ne numarası ya?
Orada foyan meydana çıkmasın diye bir şey söylemedim ama sen biliyorsun kim olduğunu.
Hayda. Ya bilsem niye sorayım? Vallahi yemin ederim bilmiyorum ya. Bir dakika, bir dakika. Vay. Sen böyle dediğine göre tanıdık biri. Bak söyle, gözünü seveyim söyle, bitsin bu işkence. Stoş. Beni yeme.
<laughs> Resmen komplo teorisi yazdın Barlas. Ben nereden bileyim kim? Bilmiyorum. Kaç kere söyleyeceğim. Sanki Yasemin'i tanımıyorsun. Karı koca hiçbir şeylerini anlatmıyorlar ki. Ketum şekerim, ketum ikisi de. Ay.
Nereye?
Yatıyorum şekerim. Yüzüm gözüm düşmesin yarın. Stres mitres mahvoldum zaten. Botoksum eridi, dolgularım eridi gitti.
Yat yat.
Onur.
Erkencisiniz.
Ay sorma. Olaylar, olaylar.
İyi sonra konuşuruz. Berkaylar bekliyor.
Bunun tribi bana mı ya?
Ay Barlas başlama yine lütfen.
Küseceksen oynamayacaksın şampiyon.
Ben daha oynamaya başlamadım. Oynayınca anlarsın.
Bak bak, kuyruğu dik tutuyor. Artist. Senin oğlun artist Sitoş.
Artist, artist. O artist dediğin oğlumuz şekerim, hatırlatırım.
Ne yaptığını sanıyorsun sen ya? Akşam beni arama demedim mi? Hava karardıktan sonra beni arama. Konuşmuştuk bunu. Ya tamam.
Yasemin Hanım, ben çıkıyorum.
Filiz Hanımcığım, bir dakika bekler misiniz? Bunları ayırmıştım da ben size vereyim. Bunlar mahalledekiler için. Bunları da size ayırdım. İçinde böyle Ece'nin hiç daha giymeden küçülenleri falan var. Gülsüm'e doldur onlar.
Ay çok makbule geçecek vallahi, sevinecek benimkiler. Sağ olun.
Ne demek?
<laughs> Yasemin Hanım, Ece'nin bahar bebeği. Ay yanlışlıkla girdi herhalde. Fark etmesek eve götürecektim.
Yok Filiz Hanım yok. Yanlışlık yok. Onu da koydum.
Ama Yasemin Hanım, Ece üzülmesin. Çok seviyor bunu.
Ece'nin daha bir sürü oyuncağı var. Hiç merak etmeyin. Bu da başka çocuklara gitsin. Onlar da oynasın.
Peki siz öyle diyorsanız. Tekrardan geçmiş olsun.
Görüşürüz.